Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, hayatınızda istemediğiniz birilerini sizden uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve ateşle yakın, küllerini de toprağa gömün. yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksiniz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, hastalıklardan, musibetlerden ve olumsuzluklardan ulaşmak, uzaklaşmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler genelde insanların sağlığını olumlu yönde etkiler. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardağın içine koyun ve bir hafta evinizde bekletin. Bu kağıdı tekrar bir hafta sonra alıp toprağa gömün ve bu süreçte hayatınızdaki birçok şeyin olumlu olacağını göreceksinizdir. Bilgisayar ekranından çıktı olarak alın bu gösterdiğim kağıdı. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma yüz güzelliği dediğimiz şirinlik muskasıdır. Bu genelde bayanların kullandığı bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak bu kağıdı alın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı işlemler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.